Senenin başından beri hazırlandığımız Adana vloguna hoş geldiniz. Şimdi Adana'ya doğru yola çıkıyoruz. Ablamın akşam istemesi olduğu için hazırlanıyoruz.
Ters toplarımızı unutmayın. Ara toplarına koşanları hiç düşünmeksizin Suat. Geri dörtlüyle beraber desteğimiz düşünmeksizin. Hemen Ümit.
Egoş almaya gidiyoruz. İsteme çok güzel geçti. Egehan'ı da alıp Adana'da Emirgan Süt İş diye bir mekana geldik. Manzarası da böyle.
Evet, biraz diri bir kıyma gelmiş. İyi yani.
Diri bir kıyma olduğunu nereden anladın oğlum?
Fazla yani.
Ha.
Diri bir
Ha, bir şeyler geldi ama böyle muhallebi.
Bici var.
O işte bici.
Bu ne normalde muhallebi mi bu?
Nişasta. Ye bakalım beğenecek misin?
Hmm. Dişlerim dondu. Lokum gibi.
Hı hı.
Güllü lokum.
Kuzenimin akşam düğünü var ve biz kız almaya geldik. Tarihi Misis Köprüsü'nde mola verdikten sonra Umut'un arkadaşları da sahilde buluşup bir akşam geçireceğiz.
Ben de. Hangi şarkı çalayım? Senin şarkı. Girsen eşlik ederim. Çoban oldum gidiyorum, yapayalnız bu
Ablamın nişanı için kuaföre geldik ve hazırlanıyoruz. Nasılsın? Çok güzel oldun ama. Birazcık yan dönsene tacın görünecek mi diye bakayım. Allah'ım bu ne güzellik ya. Dilini ısır. Aynı Blair Waldorf'a benzedim.
Ya.
Evet, çok güzelsin. Mekana giriş yapmak üzereyiz birazdan.
Allah Allah. Helal sana damat, helal. Yap bakayım hareketini.
Ceyhan sokaklarında Balkaymağa gittiğimizi söyleyecektim. Bu da depremden etkilenen bir apartman.
Etkilenen mi?
Yani yıkılacak olan. Neyse Balkaymağa gidince daha güzel anları çekeriz.
Şov mu yapıyorum? Su, su.
Yok, ılık olsun.
Ilık.
Senin de bir anda şey yapman yok mu Antep şey yok Maraş dondurmacısı gibi.
<laughs> Bir anda şey verip geri almam.
Günaydın. Sizinle hiç konuşmalı çekemiyorum çünkü sürekli bir yerlere gidiyoruz. Adana vlogu böyle biraz hem lezzet hem de yolculuklarla geçiyor. Şimdi dayım bana incir toplamaya çalışıyor. Köy yolundayız. Bugün ablamın doğum günü. Doğum gününe hazırlanacağız. Ablamın kutlamalarıyla geçti bu Adana. <laughs> Gerçekten ablamın istemesi, ablamın nişanı derken. Bakalım bugün de doğum günü. Hazırlandığımız videoyu ve gittiğimiz evde her şeyi çekiyor olacağım. Hepinizi çok öpüyorum.
Umudum sen de ediyorsun. Umudumki de gelmiş herhalde.
Vallahi ne yapayım nene? Efendim?
Seninki de geldi mi lan?
Nişana mı?
Ama gelmez olur mu?
Geldi.
Buradayken cildime hiç iyi bakamıyorum açıkçası. Çünkü gerçekten akşamları çok geç eve geliyoruz ve hiçbir şekilde de makyajımı gece çıkartmadan uyuyorum. Bir de burada makyaj temizleme suyumuz yok. Neyse hazırlandık. Şimdi birazcık kahve içeyim. Ablam geldi mi emin değilim. Geldi demiştim ama gelmemiş olabilir. Onu bekleyeceğiz. Sonra giyinip çıkacağız. Size yolu çekeceğim zaten. Sürekli manzara çektim. Şimdi bu sefer manzarada kendimi çekmek istedim. Şimdi eve geldik. Yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra da ablamın doğum gününü kutlamaya gideceğiz. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Gidince beraber göreceğiz. Yani böyle çok şanslıyım ya. Şu gökyüzünün durumuna bak. Size sıralı atamadım Instagram'a da. Çünkü internet paketim bitti. Şimdi internet paketi alacağım. Yemek yiyeceğim. Böyle birazcık burada huzur dilemek istiyorum.
Mutluluklar diliyoruz. İyi ki doğdunuz.
Lütfen daha uzağa oturamadınız mı? En uzak orayı mı seçtiniz?
Çok ses var da oraya geçtim.
Öyle mi diyorsun?
Bazı kalbimde yaraysa uçarsın ne varsa. Haydi
İyi ki doğdun. Bunu koydum.
Teşekkür ederim.
Kabul olur dileğim. Aha, aha kamera. Ponçik, ne yapacaksın? Ha?
Hayır, çekmeyin. Bir tane ses var ya. Bilmeyeceğim.
Çoban Dede Türbesi'ne geldik. Manzaranın güzelliğine bak.
Var mı İzmir'de böyle bir yer?
<laughs>
Söyle bana.
Seyir tepesi olarak yok İzmir'de gerçekten. Hep böyle yerlerde yol var. Durup izleyemiyorsun denizi böyle.
Ne?
Adana bizim için oldukça hareketli ve çok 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 güzel geçti. Bizim için çok eğlenceliydi. Umarım bunu da videoya yansıtabilmişizdir. Bir düğün, bir nişan. Aynı zamanda da bir Adana turu oldu sizin için. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Şimdi de artık dönüş yolculuğuna doğru geçiyoruz. Uzun bir süre dinlenmek isteyebilirim. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.